Merhaba arkadaşlar, ben Daytrade Mehmet. Uzun zamandır YouTube kanalımıza videolar atamıyorduk arkadaşlar. Bunun sebebi de hem kendimiz manuel ticaretler yapmamız hem de future piyasalarında algoritma ve indikatör geliştirmekle meşguldük. Kullandığımız stratejileri daha iyi hale getirerekten bunları uygulamaya çalıştık. Uzun bir zamanda bunların testini yaptık. Güzel sonuçlar da almaya başladık inşallah. Artık sizlerle de bunu paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bundan sonra artık sık sık videolar çekmeyi planlıyorum. Kanalımızı daha da aktif edeceğiz. Kanalıma takip etmeyi bırakmayın. Çünkü zaman zaman ücretsiz dersler de yayınlamayı düşünüyorum. Hani kullandığımız tekniklerinde 3 aşağı 5 yukarı mantıklarını sizler de anlayabilirsiniz ve nasıl diyeyim, yani psikolojinin aslında devre dışı bırakıldığı zaman, yani psikoloji devre dışı bırakıldığı zaman nasıl güzel ticaretler yapıldığını, aslında para kazanmanın çok da zor olmadığını sizler de burada görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi bu otomatik alım satım robotunun sinyalleri arkadaşlar. Fakat bu sinyallerin aynısının indikatör, yani indikatör sadece sinyal verip giriş çıkışları manuel yapma imkanı veren sistemimiz de var. Fakat bu sistemin şu an için ben tanıtımını tam olarak hazırlayamadım. Önümüzdeki günlerde internet sayfama ayrıntılı dokümanlar, belgeler koyaraktan bunları da inşallah sizlere tanıtmaya çalışacağım. Kullanıma açacağım ve fiyatlarını da inşallah mümkün olduğunca uygun tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabii ki hani hep söylüyorum bunları. Yani bir sistem almak zorunda değilsiniz. Bir sisteme bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Sizler de bilginiz varsa bu piyasalarda rahat bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bizim kullandığımız teknikleri kullanabilirsiniz veya kendiniz teknik analiz kullanabilirsiniz. Bunlar önemli değil. Fakat hani neden algoritma, neden indikatör daha çok yoğunlaşıyoruz? Bunun da daha önceki videolarda da ücretsiz videolarda koydum. İnternet sitemde psikolojiyle ilgili notlarım da mevcuttur. Burada aslında tamamen insanın psikolojisine yönelik vurguları yapıyoruz. Yani psikolojiye insanlar hakim olamıyor. Halbuki hakim olabilseniz psikolojinize Uyabilseniz, günlük hedefleriniz olursa, açgözlü olmazsanız her gün düzenli bir şekilde buradan para kazanmak hiç de hayal değil arkadaşlar. Ben konuşurken bu arada sizler de sinyallerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela tabii ki hiçbir sistem %100 çalışmaz arkadaşlar. Bizim de böyle bir iddiamız yoktur. Kesinlikle %100 çalışmaz. Hatta %50, %60 çalışan sistemler benim gözümde başarılıdır. Ama neye göre? Yani risk yönetimine göre. Hani 1'e 2, 1'e 3 alırsanız siz %50 olsa, hatta %40 bir başarı oranı olsa bile aslında buradan ciddi bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ben bugün çok detaya girmeden hemen size şöyle bir günlük sinyalleri hızlı bir şekilde Nasdaq piyasası bu arada burası arkadaşlar. 100 tiklik chartta baktım bugün. Tabi zaman zaman farklı chartlarda da bakıyoruz. Ama bunlarla ilgili işte neden bu chartlarda bakıyoruz, neden bu zaman dilimlerinde bakıyoruz. Bunlarla da ilgili zaman zaman videolar çekip koymayı planlıyorum. Fakat <clears throat> bugün şöyle çok uzatmak istemiyorum. Kısa kısa hemen verdiği sinyalleri göstermek istiyorum. Hiçbir şekilde buradaki işte şuradan girilirdi, şuraya stop konulurdu. Bugün bu konulara girmeyeceğim. Fakat bundan sonraki konularda özellikle girdiğimiz işlemde stopları, optimal stopları nereye koyabiliriz, hedeflerimizi nasıl ona göre alabiliriz? Bunlar üzerinde de size aydınlatmaya çalışacağım. Hani bunu dediğim bu sistem Forex'te, borsada, Viop'ta her yerde işler ve çok da başarılı olursunuz. En azından bir deneyebilirsiniz. Bu konuda sizleri de aydınlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen çok da gevezelik yaptık. Hemen şurada bakalım arkadaşlar. Bakın şuradaki bir short sinyali, işte burası long sinyali, burası long sinyali, long sinyali arkadaşlar, long sinyali, long alım sinyali yani. Hemen bakalım şurada bir shortumuz var, şurada bir long sinyalimiz var, şurada bir long sinyalimiz var, şurada bir long arkadaşlar, şurada bir long, şurada bir long. Tabii ki hani bunların analizlerini şu an için yapmayacağım. Sadece şurada canlı bugün girdiğimiz işlemler var. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım var. Ben çoğu girdiğim işlemleri mümkün olursa hani zaman zaman Instagram'a da atıyorum. Canlı girdi. Mesela bugünkü robotun girdiği, geçenlerde yapmıştık bir işlem. O giren işlemlerin hepsini Instagram'a canlı canlı atıyorum. Sonuçları da oradan takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz yani. Hemen bakın şurada yine bir short sinyalimiz var arkadaşlar. Şurada bir short sinyali, şurada bir short sinyali. Hemen gelelim arkadaşlar. Şurada bir longumuz var.
Burası girdiğimiz işlem. Bir de şimdi sadece mumları görüyorsunuz. Fakat arkadaşlar bunlar yani buradaki tekniklerin tamamı volüm analizi ve sipariş akışı analizine aslında dayanmaktadır. Fakat şimdi şöyle, daha önce biz sipariş akışını ayrı bir şekilde kodlattıramamıştık. Biraz zor olmuştu. Yazılımcıyla ciddi bir çalışma, yazılımcı arkadaşımızla ciddi bir kafa patlattık, çalışma yaptık. Artık yani sipariş akışından bazı kuralları alıp biz normal chart üzerinde de kullanabiliyoruz. Sipariş akışında da kullanabiliyoruz. Bu da gayet bize güzel sonuç verdi. Bu arada yani sipariş akışı mesela chartımızı çok kasıyordu. Bunun da önüne geçmiş olduk inşallah arkadaşlar. Şimdi onun da detaylı gireceğiz. Bundan sonraki videolarımızda detaylı bu konulara gireceğiz arkadaşlar. Yani bu aslında hani bunu bizimle beraber bizden eğitim alan arkadaşlarımızın birçoğu bu sistemi biliyor arkadaşlar. Bundan sonra da inşallah eğitimlerimizi güncellemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şurada girdiğimiz bir tane long işlemimiz var. Bu işlemimize 3 lotla girdik. Aslında tamamına 3 lotla giriyoruz ve kademeli satışlar yapıyoruz burada. İlk birinci hedefimizi biz birebir aldık. Yani birebir dediğimde stopa, yani stop ne kadarsa hedef o kadar oluyor birebir dediğim olay arkadaşlar. 2 ve 3. lotlarımızı kademeli, yani 1'e 2, 1'e 3 olarak kademeli girişler yapıyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Hani yani tersine sinyalimiz oluştuğu zaman biz reverse yapıyoruz. Yani reverse dediğim işlemi ne yapıyoruz? Burada tersine çeviriyoruz. Ve yani yakın takip yapmıyoruz mesela, burada uzak takip yapıyoruz. Şimdi bu işlemimiz buradan hedefine ulaşmış. Bunun dediğim gibi videosu var. Bunu izleyebilirsiniz. Şu ikinci ve üçüncü lotlarımızda artı bir şekilde, yani burada zarar etmeden artı bir şekilde reverse tersine işleme giriyor. Ondan sonrası burada ikinci işlemimizde 3 lotumuz hepsi hedefine ulaşıyor arkadaşlar. Bu da dediğim gibi biz stopumuzu destek, yani bunu anlatacağım. Buraya koymuştu. Algoritma koydu yani. Manuel değil bu ticaret. Burası nedir? Bir destek dirençtir. Bu destek dirençleri de çok basit bir belirleme şekli var. Bizim swing trade yapıyoruz aslında burada. Yani bu swinging de size ben mantığını anlatacağım. Bunu destek direnç olarak kullanacaksınız ve çok da başarılı olacaksınız inşallah arkadaşlar. Şimdi hemen burada Stop'tan sonra yani 1'e 1'imizi almışız, 1'e 2'mizi almışız, 1'e 3'ümüzü almışız. Ondan sonraki bir short işlemimiz oluşmuş. Yani bir sinyal gelmiş bize buradan. Short sinyali gelmiş arkadaşlar. Bakın şurası. Buraya da 3 lotta girmişiz. Burada hiçbir işlemimiz hedefine ulaşmamış. Tamamı burada zarar etmiş arkadaşlar. Yani 1'e 3 zarar, yani 3 lotun 3'ü de zarar etmiş. Yani toparlamak gerekirse şurada bir işlemde sadece 1'e 1 aldık. Ötekinleri 0 noktasında, yani 0 değil de 3-5'lik karı var burada. Hatta bir bakalım kaçtık buradan kar ediyoruz. Hemen şuradan çıkışımız var. 13 tik, 13, 13, 26 tik iki şeyden almışız. Tik başı 5 dolardır burası. Hemen buradan sonra şurada dördüncü işlem, toplamda 4 işlemimiz var zaten. Dördüncü işlemimizde yine tamamı hedefine ulaşmış. Aslında 3 işlem artı bir işlem eksi şeklinde burada işlemimiz sonuçlanmış. Yani ondan sonra tabii burada bir belirlenen limit var. Bu limite ulaştığı için algoritma ticaret yapmayı bırakıyor. Fakat bakın şurada yine bir sinyal. Ne sinyali? Burada yine bir long sinyali oluşuyor arkadaşlar. Fakat bu long sinyaline girmemiş. Normalde girseymiş arkadaşlar. Bakalım. 244, 244. Bakın şurada bir tane daha long sinyali var. Burada, şurada da var. Hala da bu işlemler devam ediyor. 400 küsür tik şu an, 400 de değil, bir saniye pardon arkadaşlar. Şu anda canlı piyasa 18-25 saat. Ben bu saatte çekiyorum. 545 tik yürümüş ve aslında tabii ki buradan girerdi, hedefine varırdı. Ondan sonra buradan girerdi, buradan da hedefine varırdı. Şuradan girerdi, şurada da hedefine varırdı. Bu buradan girerdi, şurada da stop noktası olurdu. Bu da hani şöyle şuradan buraya gelirse stop oldu farz edin. Buradan ilerisi mesela stop oldu şu işlem. Şurada ama reverse işlemi açtı. Bakın hemen canlı canlı görüyorsunuz burada sinyali arkadaşlar. Buradan reverse işlemi açtı. Hani bugün seçimlerden dolayı Amerikan seçimleri var biliyorsunuz. Ondan dolayı piyasaya çok fazla güvenemediğimiz için yine de kısa bir ticaret yapalım dedik. Burada 4 tane işlemle ticaretimizi bitirmiş olduk arkadaşlar.
Bugünkü videomu bu şekilde kısa kesmiş olayım. Ama bu yazılımları, indikatörleri, robotları zaten detaylı anlatacağım. Bunu internet sitemde şey yapacağım. Dediğim gibi sizler de kullanabilirsiniz inşallah. Bunların da fiyatlarını uygun tutmak için uğraşacağım. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu arada İzmir'de olan depremimizden dolayı bizi İzmir'den dinleyen olursa varsa başı sağ olsun diyoruz. Bütün İzmir'in başı sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle inşallah.